Merhaba sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi iki yılının ilk ayı Ocak ayında aşk enerjiniz nasıl olacak? Kafanızdaki soru işaretlerinizi aydınlatmak, ilahi sistemden mesaj almak ve size aktarmak için şimdi niyetimi alıyorum ve başlıyorum. Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, Engin Evren kartı, aile kartı, arkadaşlar ve meslektaşlar, dört yönün melekleri kartları geldi size. İki tane kutsal ruh, iki tane insanlar kartıyla e, aslında ailenizle ya da aile dediğiniz kişilerle Ocak ayında çok fazla vakit geçireceğiniz, güzel eğlenceli vakitlerde olacağınız, belki yılbaşında güzel kutlamalar yaptığınız, e, güzel, neşeli, eğlenceli enerjiler içerisinde olacaksınız arkadaşlar. Onun dışında artık sistem siz aslan burçlarında e, büyük bir şifa getiriyor arkadaşlar. Bakın dört yönün melekleri ve engin evren kartıyla aslında o kozm- kozmosdan gelen büyük enerji e, size artık sirayet edecek. E, bakın ikisi de e, aslında yedinci çakra rengini de bize anlatır. E, dört tarafınızdan da şifalanacağınız, hayatınızda ilahi e, meleki enerjilerin aktif olacağı bir Ocak ayı olacak sevgili dostlar. Yani burada şifa çalışması yapan Aslan Burcu arkadaşlarım varsa, meditasyon yapanlar, dua edenler varsa çok fazla bilginin onlara akacağını, artık bir şeylerin şifalandığını net olarak göreceklerini, o huzur e, ve sos, zaten çok sosyal insanlardır Aslan burçları. E, o sosyalliği de işte istediğiniz noktada, istediğiniz kişilerle yaşayacağınız e, güzel enerjiler mevcut arkadaşlar. E, aşk olarak bir kart daha çekeyim. Belki işte bu dört yönün melekleriyle aşk anlamında çünkü niyetimi almıştım. Aşkla alakalı dört taraftan da güzel e, enerjiler olacaktır. Evet, biraz önce huzur dedim arkadaşlar. Evet, gerçekten huzur enerjilerinde olacaksınız. Ee, burada aynı zamanda iki kuğuyla e, bize bakın birlikte olan, aslında ruhları birbirine çok yakın, temiz, masum enerjilerde olan e, ruh eşi, ikiz alev gibi enerjileri de anlatır. Sanki birlikte böyle bir huzur enerjisinde olacaksınız sevgili dostlar. Peki aşk olarak ne, bize kesin bir bilgi alalım. Cesaret. Arkadaşlar burada uzun zamandır cesaret edemeyen e, bir şeyleri başlatma noktası, çünkü bir rakamı e, bir şeylere başlayamayan, yani uzun zamandır flört ediyorsunuz, bir türlü ciddi ilişki olmuyordur. E, ya da işte e, bir şeyleri aileye, arkadaşlara duyurulmuyordur. Hep gizli saklı kapaklı bir takım e, işte görüşmeleriniz varsa ya da erilin korktuğu, bir şeylerden saklandığı, sorumluluk alamadığı bir noktalar varsa burada aslında büyük bir cesarete geleceğini, korkmasına rağmen hala o içindeki korkuyla ama o karanlıktaki yolunu bulup e, bir eylem yapacağını da net olarak söyleyebilirim. Sevgili dostlar, ilahi plandan akan enerjiler bu şekilde. Peki partnerinizden size yansıyacak olan enerji nedir? Size nasıl bir enerji yansıyacak? Ne yapacak? Eylemi ne olacak? Aa, kadersel bir durum. Aa, kutlama ve değnek ası. Evet arkadaşlar, burada kadersel bir durum var. Ee, sanki bunları yaşamanız gerekiyormuş ve artık kutsal ruh dört yönün melekleri kartıyla e, büyük bir şifanın gerçekleştiğini, artık bu kaderinizdeki kişiyle evlilik yolunda belki ilerleyeceğinizi, e, hem evlilik hem kutlama kartıdır, nişan, söz, e, işte çevreye duyurulması, aileye, arkadaşlara artık ilan edilmesi e, ve değnek ası arkadaşlar sağlam bir başlangıç kartıdır. Aynı zamanda burada bir şifalanmayı, işte baharın gelmesini, e, ağaçların çiçek açmasını da anlatır bize. Sanki ilahi bir elin bir dokunuşla eril enerjiye büyük bir cesaret verip burada güzel bir başlangıç yapılacağını net olarak söyleyebilirim arkadaşlar. Sanki bir şeylerin zamanı artık gelmiş. Evet, bir şeyler Ocak ayında artık başlıyor, başlaması gerekiyor. Ee, ve burada bir aile kurmak, e, işte dört yönün melekleri ve aslında dört e, değnek, sağlamlık, e, hızlı, sağlam, <clears throat> ateş elementi, aynı zamanda <clears throat> Yani karşınızdaki sizin e, partneriniz de sizin gibi ateş elementinde olabilir arkadaşlar. Koç, aslan, yay <coughs> burcunda olabilir. Olmayabilir, hiç fark etmez. Ama yine bize aynı zamanda da e, ikinizin de enerjinizin bir olduğunu, yani frekansınızın tuttuğunu ve ikinizin de isteğinin artık e, bu yönde olduğunu ve bunu da başarabileceğinizi, başaracağınızı net olarak söyledi arkadaşlar. Yani geçmişe çok takılmadan her ne yaşadıysanız, evet kader planınızda bu varmış. Kadersel olarak yaşanmış. Belki çok kısır döngülere girdiniz. Ee, ama şu anda gerçekten güzel. Peki eril enerji, dişil enerji ve ortak enerji. Evet, ikinci defa topluluk kartı geldi arkadaşlar. E, pardon, üçüncü defa <laughs> gelmiş oldu aslında. E, şöyle göstereyim. İnsanlar, meslektaşlar, değnek dörtlüsü ve topluluk kartı. Bakın e, çok fazla toplu yerlerde olacağınız, yani aynı zamanda da bakın nişan, düğün gibi, e, aile toplantısı gibi enerjiler içerisinde olacağınız bir ayda olacağını söyleyebilirim arkadaşlar Ocak ayının. Evet. Eril enerjinin e, enerjisinde ne çıktı? Bahçe ve kapı çıktı arkadaşlar. Burada aslında işte o e, cesarete gelemeyen eril enerjinin bir rakamıyla başlattığı o işte şövalye gibi zırhını giyip de o ışığa doğru gittiği noktasında artık e, buradaki dişil enerjiyi görmeyin arkadaşlar. Çünkü burada fark etmez, e, enerji olarak okuma yapıyoruz. İşte burada varmak istediği noktaya vardığını, artık e, ulaşmak istediği yere geldiğini e, ve burada da sizi beklediğini görüyorum arkadaşlar. Ve dişillerde çok fazla eylem var. Zaten aslan burçları çok eylemseldir. Hemen hemen hızlı hızlı hareket ederler. İşlerini hemen yapıp bitirmek isterler. Çok aktiftirler. Ee, yani burada eril enerjinin gelmesinden çok eril enerjinin bir şeyleri başlatması ve sistemin bunu desteklemesi. Aynı zamanda o cesaretle attığı adımdan sonra da aslında dişil enerjinin de bir adım atması, eylem yapmasını beklediğini görüyorum. Ve bu eylem de sizden gelecek arkadaşlar. Ve hep birlikte güzel bir vakitler geçireceksiniz. Toplantılarda bulunacaksınız. Yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da dinleyin sevgili dostlar.
E, biliyorsanız partnerinizin burcunu da dinleyin. Hepsi birbiriyle uyumlu olacaktır. Şubat ayında görüşmek üzere sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.